Sevgili üçler. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü ünitemiz Unit seven In My City konusu. Benim şehrim, In My City. Kafe, biliyorsunuz kafe. Restaurant, restoran. School, okul. School. Market, market, market. Hospital, hospital, hastane. Museum, museum, müze. Park, park, park. Ve burada görüyorsunuz shopping center, alışveriş merkezi, shopping center. Zoo, hayvanat bahçesi, zoo. Ve mosque, mosque, cami. Library, library, kütüphane. Cinema, sinema. Mosque, cami demiştik. Ve son olarak bank, banka diyoruz. Bank. Burada görüyorsunuz restaurant, restaurant, mosque, cami, shopping center, shopping center, alışveriş merkezi, zoo, hayvanat bahçesi, hospital, hastane, museum, müze, school, okul, library, kütüphane, bank, banka. Bakın match and say diyor. Karşılaştır, eşleştir ve söyle. Sarah is at the hospital. Sarah hastanede. Bakın at kullandık arkadaşlar. Bunun için F şıkkını alabiliriz. Buradaki görsellerden alıyoruz. The students, öğrenciler, are in the classroom. Öğrenciler sınıfta. Sınıfta derken in the dedik. Hastanede derken at the diyoruz. Bakın burada students, öğrenciler. Eğer buradaki S takısı olmasaydı burada bir öğrenciden bahsedeceği için are yerine is kullanırdık çocuklar. Ve bunun için de E şıkkı diyoruz. My father is at the bank. Babam bankada. Bakın D şıkkını aldık. Banka. Yine at kullandık. She is at the shopping center. O alışveriş merkezinde. C aldık arkadaşlar. Yine at the diyoruz. He is at the zoo. O hayvanat bahçesinde. At the kullandık. Burada önce özne, daha sonra to be fiili ve bulunduğu yeri söylüyoruz. At olabilir, in olabilir.
Where is Caner now? Caner şu anda nerede? Now şu anda, where nerede? He is in the classroom. O sınıfta, sınıfın içinde. He is at school. O okulda. Bakın. Okul için at kullandık. Özne he ve to be fiilini unutmuyoruz. Where is the duck now? Ördek şu anda nerede? It is in the garden. Bahçenin içinde, bahçede. It is at the zoo diyoruz bakın. Hayvanat bahçesinde. Toplu alanlar için genellikle at kullanırız çocuklar. Özel bölgeler için de in kullanılır. Where is Robert? Robert nerede? He is at the cafe demişiz. Bakın Robert he olduğu için özne he. Daha sonra yardımcı fiilimiz, to be fiilimiz is ve at kullanıyoruz kafe için. Where is your brother? Erkek kardeşin nerede? Your brother, senin kardeşin he'dir, erkektir. He is at the cinema diyoruz. Where is Sally? Sally nerede? She is at the library. O kütüphanede. Where is the cat? Kedi nerede? It is at the park diyoruz. O parkta gördüğünüz gibi. Where is your uncle? Senin amcan nerede? Bakın your uncle, amcanız he'dir. He is in İstanbul. Şehirlerden önce in kullanılır. Where are you now? Sen şu anda neredesin? You ile sorulan sorularda I ile cevap veriyorduk çocuklar. I içinde am to be fiili kullanılır. In the classroom. Bakın sınıfın içinde olduğu için in the classroom diyoruz. Bakın buradaki resimlere göre nerede olduklarını yazalım. He is at the bank diyoruz. O bankada Edward için. She is at the zoo. Sarah hayvanat bahçesinde. She is at school. Bakın at school dedik. Cindy okulda. Sam için he is at the museum. Sam müzede. Ve she is at the hospital diyoruz Marta için.
Burada where is the hospital demiş. Hastane nerede? Over there, orada. Over there, orada. Where is the museum? Müze nerede? I'm sorry, bilmiyorum. I'm sorry, üzgünüm. I don't know, bilmiyorum. I'm sorry, üzgünüm. I don't know, bilmiyorum. Hello Ezgi. Merhaba Ezgi. Where are you now? Şu anda neredesin? Hello Seda. Merhaba Seda. I am at the zoo. Ben hayvanat bahçesindeyim. Bakın you ile sordu. I ile cevap verdi. With my brother. Kardeşim ile birlikte. With my brother. Kardeşimle birlikte. Come here. Gel. Oh great. Harika. Sorry. Affedersiniz. Where is the zoo? Hayvanat bahçesi nerede? I'm sorry. Üzgünüm. I don't know. Bilmiyorum. Bu şekilde yazdık çocuklar. Sorry, affedersiniz. I'm sorry, üzgünüm. I don't know, bilmiyorum. Excuse me, affedersiniz. Where is the zoo? Hayvanat bahçesi nerede? Over there, orada. Hi Ufuk, merhaba Ufuk. Where is Ezgi? Ezgi nerede? Look, bak. Over here, burada. Burada bakın city şehir, village köy, town kasaba demektir. Where are you? Neredesin? Bakın I am in the city. Ben şehirdeyim. Where is the cow? İnek nerede? It is in the village. O köyde. Where is Bahar? Bahar nerede? She is in the town diyebiliriz. Bakın nasıl eşleştirdik? Where are you? You ile sorulduğunda I ile cevap veririz. Bu şekilde I am deriz. Where is the cow? İneği sorduğu için inek yerine it is kullanabiliriz. It is in the village. O köyde, çünkü hayvanlar için tekil olduğu zaman it kullanıyorduk. Öznemiz it'tir burada. Where is Bahar? Bahar yerine de cevap verirken she diyebiliriz. She is in the town. O kasabada. Help me with my homework. Ödevimle ilgili olarak bana yardım et diyor bu küçük kız babaannesine. Ne demiş? Sorry, üzgünüm. Bunun için üzgünüm.
Excuse me, affedersiniz. Where is the bank? Banka nerede? It is over there. Orada. Banka için it kullandık bakın. Where is my jacket? Benim ceketim nerede? It is in the wardrobe. O dolabın içinde. Bakın in kullanıldı. Where is the market? Market nerede? I'm so sorry. Çok üzgünüm. I don't know. Bilmiyorum. She is at school. O okulda. He is at the zoo. O hayvanat bahçesinde. She is at the hospital. O hastanede. He is in Cappadocia. O Kapadokya'da. She is in Pamukkale. O Pamukkale'de. Görüyorsunuz, şehirlerden önce in kullandık. Okul için sadece at kullandık. Hayvanat bahçesi ve hastane için at the kullandık. Bu alıştırmaları birlikte yapalım. I am at the museum dersiniz. Ben müzedeyim. Excuse me, affedersiniz. Where is the bank? Banka nerede? I'm sorry, üzgünüm dediği için bilmiyorum diyecek. I don't know. There is a small hospital in my town demeli. Benim kasabamda küçük bir hastane var. There is var demekti. Görüyorsunuz, bu bir hastane. Where are you now? Sen şu anda neredesin? Bakın o bir hayvanat bahçesindeymiş. I am at the zoo demeli. Ben hayvanat bahçesindeyim. Evet arkadaşlar, bu dersimizde hotel, shopping center, alışveriş merkezi, mosque, cami, restaurant, restoran, library, kütüphane dedik ve bank, banka, park, zoo, hayvanat bahçesi. Bunun dışında hospital, hastane, museum, müzeydi. Bunları tekrar ederek daha iyi pekiştirebilirsiniz. Benim anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. See you next time. Bye.